Hepinize merhaba arkadaşlar. Bonçun sizlerle beraber ve Mertkan'la
Al al al. Amına çok merak ettim bak.
<laughs>
Aa.
Bak şimdi koşuyor.
<laughs>
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bonçun sizlerle beraber ve Mertkan'la beraber Dungeon Craft'ın tanıtımını yapacağız. Bu arada hoş geldin kanka.
Hoş bulduk.
Bize arabayla birkaç almayacağız.
<laughs>
Şu arabanın şuradan da inelim, şu arabayı gelelim. Ee, gençler ilk ora, e, ilk olarak şurada araba satılıyor ama şu anda e, araba kimse almayacak. Server'ın RAM'ini yükselteceğiz çünkü.
Aynen.
Ee, burada muhtarlık var. Şöyle içini göstereyim size. Ee, burada iki tane kasa var ama bu kasa artık sayılmayacak. Ee, burada gençler muhtarın alanı var. Muhtar benim.
Muhtarın odası.
Yani bir şey, bir saniye bir şey yapacağız. Ee, böyle kendimi çıplak hissediyorum. Hemen bir şey alayım ben.
Ya muhtar ben değil miyim?
Benim yok muhtar benim ki hayırdır.
Bendim lan.
Ya <laughs> gençler e, buradan hemen aşağı inelim.
<laughs> Hop.
Burada herkesin evi var zaten. Ee, bura benim evim.
Aynen. Burada da banka var.
Bura Mert'in. E, şurada banka. Şu bankayı da girelim. E, alt kattan satın alıyoruz.
Ha.
Şurada da balık satıyoruz.
Üst kattan da satıyoruz.
Burada ne? Ha, üst kattan da satıyoruz. Hemen üste çıkalım.
Banka gel.
Direkt şöyle üstten gel. Ee, burada da satışlarımız var.
Üst kat.
Ee, şöyle hemen pazarlara gidelim.
Aynen.
Arsalara gidelim önce.
Gel.
Burada bir tane çiftlik var. Bu herkesin diye. Ama bunu birine satacağız. Burada e, çeşme.
Kanka bence onu kaldıralım ya.
Kaldırırız aynen ya. Burada köprümüz var şöyle köprüden. E, arsalara geliyoruz. Bura oduncu. Bura e, etçi. Benim etçim burada bir de.
Burada maskeci. Benim
Aynen bura e, şeydi. Şapkacı. Burada bakkal var bir tane.
maske işte. Burada bakkal.
Şurada da bir şey aldı. E, şey yaptı ya. Neyse oğlum, ha beynim yandı.
Çiftlik işte kanka ya.
<laughs> Ha çiftlik. Ee, burada da gençler bizim şirketimiz var. Şöyle göstereyim.
Ay lan.
Burada barut falan satılıyor. Bura odalar çalışanları. Burada da teras.
Lan.
Şurada pazar alanları var. Ee, burada da bir tane şey var. Ee, çiftlik. Şurada da çiftlik var. Burada da gençler camimiz var. Daha bitmedi, yapım aşamasında.
Kanka ne zaman yapacağız?
Ee, vallahi bilmiyorum. Onu söylerim yaparlar ya.
Buraya bir başlayak ya.
Aynen. Ee, burada şey var gençler, plaj. Hah, buraya gelelim. Bura e, kasa alanı. Kasa alanımız var burada. Gördüğünüz gibi. Şurada A T M e, plugin'i yükleydi de kaldırdık. Tam güzel olmadı. Burada Türk bayrağımız var.
Aynen.
Ee, bura hastane gençler, hemen bir hastaneye de girelim. Şurada şey var.
Her, bunları biz yaptık gençler.
E, göster. Aynen. Bu haritayı gençler e, şey vardı sadece, göstereceğim birazdan. Bir saniye.
Yarısını sadece evleri vardı, bankası vardı, bir de muhtarlığı vardı, o kadar.
Aynen, bir saniye göstereceğim hemen. Evet.
Hepsini biz yaptık.
Şu vardı gençler, e, muhtarlık, evler, bir de banka vardı.
Aynen.
Bunlardan başka bir şey yoktu. Geri kalan her şeyini biz de, biz yaptık. E, sadece üç dört tane şey vardı işte.
Aynen.
E, burada da polisin alanı. Şurada e, şey var.
Hapishane.
Sorgu odası şurada. Burada hapishaneye gidiyor.
Aynen.
E, burada okulumuz var. Okula girelim bir.
Güzel okul.
Burada bir A sınıfı falan. Sınıflar zaten hepsi aynı.
Aynen hepsi aynı. Bence girmeye gerek yok.
Burada da jetlerin uçuş alanı var. Ee, şunu kapatayım. Ee, sonra başka ne var? Ee, biraz biz video geç çektiğimiz için şey oldu.
Aynen.
Biz daha önceden başlamıştık.
Biz bayağı geliştik zaten.
Aynen.
<laughs> Kanka her şeyi aynen deme ya.
Yani, ya. Ha, tatil burada tamam. Ee, gençler biz birinci bölüm çektik ama tanıtımı da e, yeni yapıyoruz.
Kasalarını göstermedi. Ha.
Gösterdim ben.
Ha.
Burada gençler benim pazarım var. Ee, ay mark dükkanım var. Bunda e, izlemediyseniz Con Con Craft'ın ilk bölümü gelecek.
Aynen.
Burada Orçun Reis'in Sütü ve Resim Yoktur. Fakir seviyesi gösterdim kanka.
Kanka mini pazarı gösterdim mi? Ha.
Burada da etlerim var. Şuraya daha bir şey koymadım.
Olsun dükkanını tanıtma kardeşim, dükkanını tanıtma.
Bir dakika. Burada açık alan var. Şurada da Mertkan'ın var. Ne varmış? Roket yapımına dair malzemeler.
Dükkanını.
Burada Mert'in.
<laughs>
Ee, burada da tatil evlerimiz var. Şurada benim evim. Buraya kiminse işte bilmiyorum artık. Böyle evlerimiz de var.
Aynen.
Ee, bu kadar Con Con. Başka göstermediğim bir yer var mı mesela?
Bir de kanka havadan göstersene şöyle.
Abi bir dakika. Şey yapayım sonra.
Tepeden. Tepeden güzel gözüküyor.
Oha çok yukarıda, bir dakika. Şöyle F bir ile çekeyim. Yukarıda burada da var. Gençler bu arada e,
Vay vay.
bu kadar. Videoya like atmayı, burada çekilişimiz var.
Aynen.
Çekilişe de i butonu ve açıklamadan e, bulabilirsiniz.
Aynen.
Bye bye.